İstanbul Küçükçekmece'de kahvehanede oturan bir kişi borçlusu tarafından gasp edildi. Parasını isteyen saldırgan silahın kabzasıyla adamı yaraladı, cep telefonunu da alıp gözden kayboldu ama kaçışı uzun sürmedi, şimdi gözaltında.
Bunun kafasına biz zandık ki cam şişesi atmış. Halbuki silah kapsesiyle vurmuş.
Borcu olan kişiyi takip etti. Sonra da silah kabzasıyla başında yaralayıp cep telefonunu gasp etti.
Sonra adamın kafası kanadı. Ambulansla polis geldi.
İş yeri kamerası tarafından kaydedilen olay İstanbul Küçükçekmece'deki bir kahvehanede yaşandı. İddiaya göre olay borç meselesi yüzünden yaşandı.
Burada yemek yiyorduk böyle burada. Arkadaşlarla, elemanla. Bir baktık ki bir araba geldi.
Saldırgan araçtan indi ve hızlı adımlarla borçlu olduğu kişinin yanına geldi. Önce masadaki cep telefonunu aldı, sonra da silah kabzasıyla sertçe adamın kafasına vurdu. Aldığı darbeyle neye uğradığını şaşıran adam başından yaralandı. Saldırganı yakalamaya çalışsa da başaramadı. Olay yerine ambulans ve polis çağrıldı.
Yaralıydı. Kafası komple yaralıydı böyle kanla. Cam şişesi zannettik ama cam şişesi değilmiş, silahmış dediler sonra.
Kaçan zanlı polis tarafından kısa sürede yakalandı.